Kefil olduğun adam tapınakçı çıktı.
Sana Simon'un kim olduğunu diyeydim. Bana itibar eder miydin?
Her şeyi biliyordun ve beni aldattın.
Devletin sırları vardır Ural Bey. İtaat edeceksen öyle lalettayn değil efendim. Ölümüne itaat edeceksin. Sen Ertuğrul'u öldürmeyi beceremedin. İşte bunun bedelini ödeyeceksin.
Ertuğrul ölecek dedim. Ölecek.
Nasıl ha? Nasıl? Pazarın da, ticaret yolunun da başında artık o var. Evvelkinden de kuvvetli olacak. Ah beceriksiz herif. Ertuğrul öleydi, onun sahip olduğu her şey senin olacaktı. Artık gözümde hiçbir değerin yok Ural.
Ertuğrul ölecek. Bu toprakların uç beyi ben olacağım. İkimizin de istediği olacak.
Nasıl olacakmış bu? Ha? Ertuğrul kazanacak, kazandıkça güçlenecek, güçlendikçe Türkmen obalarını etrafına toplayacak. Ya sen? Ya senin neyin var? Hiç. Ne kardeşlerine sözün geçer, ne babana.
Sultanımız bu toprakları fethetmeye geldiği vakit Çavdar Bey olarak karşısında beni bulacak. Türkmen obaları da bana itaat etmeyi bilecekler.
Ya babana ne edeceksin?
Toydaki beyler Ertuğrul'un ganimetini ona bırakırlar mı sanırsın? Olanları öğrendikleri vakit bunu asla kabul etmeyeceklerdir. Babam da Ertuğrul'un kuyruğunda devam ettiği sürece beyler bana daha çok yaklaşacak. Sen de beni uç bey yapacaksın.
Kış bitiminde bu münbit topraklara geri geleceğim. Sultanımız Alaaddin Keykubat'la birlikte. Karacahisar seferi için.
O vakit geldiğinde eğer Ertuğrul ölmemişse, eğer Türkmen obalarını kendine biat ettiremediysen, buraların hakimiyeti Ertuğrul'a kalacaktır. Mamafi, sultanımız hiçbir başarıyı karşılıksız bırakmaz. Bu lafıma mim koyasın.